Şimdi eskiden olsa Gül'e telefon açıyordun, kızı çağırıyordun, kız geliyordu.
Cemal, o kız var ya artık gelmezdi.
Niye gelsin lan? Niye gelsin kız? Kız sürekli geldi zaten. Artık sen gideceksin Cemal. Artık yapacak bir şey yok. Sen gideceksin.
Lan yavan yavan konuşma. Nasıl gidecek Cemal Gül'e?
Helen bir bahane mahane lazım.
Bahane.
Tabii.
Arkadaşlar, sizi bahaneyle danıştırıyorum. Niyazi gitti gider. Bahanemiz.
Ne diyorsun lan?
Niyazi.
Yok, yok.
Olacak lan.
Hayatta olmaz.
Ne demek olmaz ya?
Olmaz.
Olur, olur. Olur lan. Olur lan.
Uğraşalım olsun.
Olmaz lan.
Ayıp lan sana. Niyazi ayıp lan sana. Lan arkadaş için çiğ tavuk bile yenir lan.
Ya arkadaş için çiğ tavuk yenir, doğru deyip durun. Ama ben Sultan Ana'ya gitmem. Bak, vallahi gitmem, billahi gitmem. Aha beni bu odun ateşinde köy tavuğu gibi çevirin, gene gitmem. Ölürün, gene gitmem. Nasılsınız bakayım? İyi misiniz?
İyiyiz gari. Çok iyiyiz de. Akşam akşam hayırdır Niyazi? Niye geliverdiniz böyle?
He, hiç öyle bir <laughs> esiverdi işte.
Yo, Sultan Ana hiç öyle esmedi yani. Biz azmakta oturup dururduk, bu dertlendi. Dertlenince geldik.
Niye dertleniverdin lan?
Sultan Ana, ben bir türkü söyleyiverdim aşka dair. Niyazi'nin de şakülü kayıverdi.
Ha, pek göresim gelemedi deyiverdi. Burun tutup duru deyiverdi.
Öyle dedi. Kalkın dedi. Ben dedi çok özledim dedi Şeker Sultanımı dedi. Hemen onu görmek istiyorum. Çok fena oldum dedi. Hem biraz dedi gidelim dedi orada çalam dedi. Onu da eğlendiriverem dedi sultanımı da dedi.
Öyle mi dedin lan?
He, üç aşağı beş yukarı öyle dedim.
Ben de düşünüp dururdum Niyazi. Nişanı yaptık, bu adam beni hiç aramıyor diye. İnat ediverdiydim. Sen gelmeden ben sana gelmeyecektim gari. Demek hasretime 2 gün dayanabildin ha?
Babaannem boşlanacak kadın mı? Boş bırakırsan vallahi kapı verirler sonra.
Kapı verirler değil mi kızım? Kapı verirler. Madem geldiniz, saz çalıp türkü söylenecek. Bir çay demliği veren değil mi? Hadi kızlar kalkın yapıverin bakayım.
Ben demlerim.